Ekrandaki kanun bir oktavda 60 koma. Yani 60 ses. Yani 60 perde. Yani 60 frekans ihtiva eder. Şimdi size müziğimizdeki yegâh ile neva arasını görsel olarak izah ediyorum. Teknik deyimle 220 Hz ile 440 Hz arasındaki 60 adet komayı, yani sesi, yani perdeyi, yani frekansı size duyuruyorum. Başlayabiliriz. Yegâh, yani piyanonun üçüncü lası. Re natürelimiz. Re natürel. 1 koma re diyez, 2 koma re diyez, 3 koma re diyez, 4 koma re diyez, 5 koma re diyez. Geldik mi bemolümüze. 5 koma mi bemolümüze geldik. 4 koma, 3 koma, 2 koma, 1 koma mi bemol ve mi natürel. Ondan sonra devam ediyoruz. 1 koma mi diyez, 2 koma mi diyez, 3 koma mi diyez, 4 koma mi diyez, 5 koma mi diyez. Geldik fa natürelimize. 1 koma fa diyez, 2 koma fa diyez, 3 koma fa diyez, 4 koma fa diyez, 5 koma fa diyez. Geldik sol bemolümüze. Yani 5 koma sol bemolümüze geldik. 4 koma, 3 koma, 2 koma, 1 koma sol bemol ve sol natürel. Devam. 1 koma sol diyez, 2 koma sol diyez, 3 koma sol diyez, 4 koma sol diyez, 5 koma sol diyez. Geldik la natürelimize. La bemolümüze geldik. 4 koma, 3 koma, 2 koma, 1 koma la natürel. 1 koma la diyez, 2 koma la diyez, 3 koma la diyez, 4 koma la diyez, 5 koma la diyez. Geldik si bemolümüze. 5 koma si bemolümüze. 4 koma si bemol, 3 koma si bemol, 2 koma si bemol, 1 koma si bemol ve si natürelimize geldik. Si natürelimiz demektir ki do bemolümüz. 5 koma do bemolümüz. 4 koma, 3 koma, 2 koma, 1 koma do natürel. Devam. 1 koma do diyez, 2 koma do diyez, 3 koma do diyez, 4 koma do diyez, 5 koma do diyez. Geldik 5 koma re bemolümüze.
4 koma, 3 koma, 2 koma, 1 koma re bemol ve re natürelimize geldik. Şimdi bunları bir de tek tek göstererek 60 adet sesimize ulaşalım. Yegahtayız. Yani piyanonun 3. lasındayız. Bizim yegahımızdayız. Re'mizdeyiz. Re. 1, 2, 3, 4, 5 koma re diyez. Yani 5 koma mi bemol. 6, 7, 8, 9, 10. Yani mi natürel. 11, 12, 13, 14, 15 mi diyez yani fa. 16, 17, 18, 19, 20 5 koma fa diyez yani sol bemol 5 koma. 20, 21, 22, 23, 24, 25 sol natürel. 26, 27, 28, 29, 30 sol diyez 5 koma. 5 koma la bemolde demek. 31, 32, 33, 34, 35. 35 la natürelimiz. 36, 37, 38, 39, 40 si bemolümüz. 41, 42, 43, 44, 45 si natürelimiz. Yani si natürelimiz yani 5 koma do bemolümüz. 46, 47, 48, 49, 50 do natürelimiz. 51, 52, 53, 54, 55 do diyezimiz yani re bemolümüz. 56, 57, 58, 59, 60 re natürelimiz yani nevamız. Yani yegahımızın iki katı. Şimdi iki kat frekans değerindeki olan değeri. Şimdi bir sonraki videolarımızda veya videomuzda bu standart sisteme bağlı olarak makamların, dizilerimizin seslerini duyuracağım. İyi günler.